Arkadaşlar herkese merhaba. Ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni yakından tanıyan arkadaşlarım, çevrem, danışanlarım bilirler ki yaşanılan bütün olayları, geleceğe dair olan bütün beklentileri, kendimizle alakalı olan her özelliği böyle körü körüne bütünüyle olumlamaya çalışmak, her şeyi olumlu görmek hiç de bana göre değil. Tabii geleceğe dair olan bütün düşüncelerinizin hepsini olumsuz görün veya belirsiz olan her şeye olumsuz yanlarından bakın, geleceğe dair ümitsizlik besleyin falan demiyorum. Sadece anlatmaya çalıştığım şey şu. Her şeye polyanacılık oynarsam, hayatımla, geleceğimle, dış çevremle alakalı her şeyi olumlu görürsem, beni değiştirebilecek olan o motivasyonu nasıl sağlayabilirim ki? Yani karşı çıktığım şey tam olarak şu. Sorumluluklarımızdan, yanlışlarımızdan ve gelecekte bizi bekleyen tehlikeli sayılabilecek o durumlardan kaçmak için her şeyi olumlu görmeye çalışmak. Geçenlerde bir köşe yazısı okurken denk geldi bu tanım. Wishful thinking. Okudum ve evet dedim, tam da bu. Demek ki benim ayar olduğum o düşünce tarzını tanımlayan bir açıklaması varmış bunun. Bunu kanalımda sizlerle de paylaşıp sizlerin de bu konudaki görüşleriniz ve yorumlarınızı da almak istedim. Evet arkadaşlar, bugün Wishful Thinking'den bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve şuradaki bildirim tuşunu da açarsanız sevinirim. Ve beni aynı zamanda diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Hazırsanız geçelim videoya. Wishful thinking tam olarak Türkçe karşılığı hüsnü kuruntu. Bana sorarsanız ben şöyle bir karşılık buldum. Temennilerle akıl yürütme, temennilerle iyiye yorma. Yani kişinin inanmak istediği bir şeyi temenni haline getirmesi ve bunu da mantığa bürümesi. Yani buna inanması. Hatta bunu halk arasında sıklıkla da kullanırız. İyi düşün, iyi olsun. Aslında baktığınız zaman kulağa gayet iyi, hoş geliyor. Geleceğe dair umut beslemek, iyiyi, olumluyu düşünmek. Bu adam bunun neresine takılmış, bunun neresi zararlı diyebilirsiniz. Tabii ki bu düşüncenin insanın kendisini iyi hissettirdiğini, hatta bazı zamanlarda problemleri de çözdüğünü biliyorum. Fakat umut beslemek ayrı, olumlu düşündüğün için başına olumlu şeylerin geleceğine inanmak çok ayrı. Birisinde temenni söz konusu, diğerinde gerçeklikten kopuş, teslimiyet veya sorumluluklardan kaçış. O zamana kadar okul biter, ben de işe girmiş olurum. Para kazanmaya başlayınca da annenlerle konuşuruz. Daha sonra nişan yaparız. Biraz para biriktirdikten sonra düğünümüzü de yapıp istediğimiz o evi satın alırız. İşte tam bir wishful thinking örneği. Hatta Nasrettin Hoca'nın konuyla alakalı da bir fıkrası var. Nasrettin Hoca'nın komşusuna borcu varmış. Borcunu ödemek için kurduğu wishful thinking tasarısına bakın adamın. Yolun kenarına çalı dikeceğim demiş. O çalılar büyüyüp sertleşecekler. Buradan da koyunlar geçerse yünleri çalıya takılacak. Ben de o çalılardan yünleri toplayıp ip yapacağım. İplerden de halı yapıp yaptığım halıları satacağım. Komşuma da borcumu bu şekilde ödeyeceğim demiş. Wishful thinking tam olarak budur. Bireylerin istedikleri ve umdukları sonuçların gerçekleşeceğini düşünerek gerçek dışı beklentilere sahip olmalarını ifade eder. Gerçi bu düşünce tarzını insanların benimsemesinde de toplumdaki bazı yanlış inançların etkisi çok büyük. İyi düşün, iyi olsun, evrene iyi mesaj yolla, 777 aldım, 333 verdim, işte spiritüel şeyler. Bunu mesela kumarbazlar da çok yaşar. Arka arkaya sürekli kaybetmiştir. 50.000 TL'de içeri girmiştir. İçinden bir ses de bu sefer artık kaybetmem ya demiştir. İşte o ses tam da wishful thinking'in sesidir. Buna bir sürü inanç daha eklenir. Benim oğlum hırsızlık yapmaz. Benim karım aldatmaz. Bu ülkede çıkan neyin fiyatı düşmüş ki benim aracım değer kaybetmez gibi gibi. Bunların hepsi wishful thinking örneğidir. Aslında bilişsel bir ön yargıdır. Çiftlik Bank kurucusu Tosuncu'yu hatırlıyorsunuz. Bir de ona inanan ve kandırılan yüz binlerce mağdur var. Şahsen ben bunun Tosuncuğun dahiyane bir ikna yeteneği olduğunu düşünmüyorum. Oraya para yatıran insanların bir wishful thinking mağduru olması beni daha çok ikna ediyor. Yani orada o insanları asıl ikna eden kişi Tosuncuk değildi. O mağdurların ta kendisiydi. 5000 lira atarım, aylık 10 bin 10 bin oradan üstüne ekler durur. İnek alırım, süt sağarım, çiftlik kurarım. İşte wishful thinking tam da böyle bir şey. Wishful thinking'i yerden yere vurduk. Dezavantajları var ama avantajları da var. İsterseniz önce avantajlarından başlayalım. Birincisi duygusal tatmin. Wishful thinking duygusal tatmin sağlayabilir. Olumlu bir sonuç beklemek insanların daha umutlu veya daha pozitif olmasına sebep olabilir. Bu da kötü bir şey değildir. İkinci bir nokta anksiyeteyle veya stresle başa çıkma. Zorlayıcı durumlarla karşılaşıldığında wishful thinking stresi azaltabilir ve anksiyeteyle başa çıkma konusunda yardımcı olabilir. Yani olumlu bir sonuç beklemek insanların streslerini de hafifletmesine yardımcı olabiliyor. 3. Motivasyon. Bence burası çok daha önemli. Wishful thinking insanların gelecekteki hayallerine ulaşma konusundaki motivasyonlarını artırabilir. Yani her şeyden önce kişi buna inanır, inandığı için de harekete geçer, harekete geçtiği için de belki günün sonunda başarıyı tadabilir. Yani kişileri çaba sarf etmeye teşvik edebilir. 4. İyimserlik. Wishful thinking iyimser bir bakış açısı geliştirmeye yardımcı olabilir. İnsanlar eğer bir konuda olumlu sonuçlar bekliyorsa daha iyimser veya daha olumlu tutumlar sergileyebilirler. Evet, bunlar avantajlarıydı. Bir de wishful thinking'in dezavantajları var. Bunlar neler? Bir de bunlara bakalım. 1. Gerçeklikten uzaklaşma. Wishful thinking gerçeklikten uzaklaşmaya teşvik edebilir. Kişiler gerçekleri göz ardı ederek veya çarpıtarak, olumlu sonuçları abartarak kendilerini yanıltabilirler. 2. Karar alma yeteneğini etkileme. Wishful thinking kişilerin rasyonel karar alma ve objektif karar vermelerini de olumsuz yönde etkileyebilir. Bu kişilerin olumsuz sonuçları görmemezlikten gelmesine, onları dikkate almamasına, yani kendisini koruyamamasına sebep olabilir. 3. Hayal kırıklığı. Gerçekçi olmayan beklentiler günün sonunda kişilerin hayal kırıklığı yaşamasına sebep olabilir. Eğer beklentiler gerçekleşmezse bu kişide büyük bir hayal kırıklığı yaşatabilir. 4.
Sorunları ihmal etme. Wishful thinking kişilerin sorunlarını görmezden gelmelerine veya çözüm arayışından kaçınmalarına sebep olabilir. Bu da uzun vadede sorunların büyümesine ve daha karmaşık bir hale gelmesine yol açabilir. Etrafımızda olup bitenler evet aslında bizim kontrolümüzdedir. Fakat bazı şeyler sırf biz istedik diye gerçekleşmez. Olup bitenler arzumuza bağlı bir şekilde değişkenlik göstermez. Tabii ki o arzu ve inançlarımızın o olayların gelişmesindeki etkisi büyüktür ama direkt değil, dolaylı olarak. O arzularınız veya inançlarınız sizde içsel bir motivasyon oluşturur. O içsel motivasyon da sizi harekete geçirecek tek kıvılcımdır. Yani harekete geçtikten sonra o beklentileriniz gerçekleşebilir. Yani sen iyi düşündün diye, olumlu baktın diye, evrene iyi mesajlar yolladın diye değil. Sen harekete geçip gereken eforu sarf ettiğin için başarıya ulaşmışsındır. Kontrol her zaman sendedir, düşüncelerindedir ve davranışlarındadır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Wishful Thinking'den bahsettim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.